Merhaba Rise Online severler, merhaba canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Avart'tan BOLOTR, yani Bolo dostlarım. Bugün sizlerin karşısında Skinning'in artık son yeri Haddar haritasında abi serimizin sonunu çekeceğiz. Burada ne yapacağız abi? Şöyle bir iki saat kadar bir skinning yapacağız dostlarım sizlerin karşısında. Burada saatlik ne kadar kazanç elde edeceğiz ve iki saatin toplamında ne kadar materyal elde etmiş olacağız. Sizlere bunları göstermeye çalışacağım. Belki iki üç saat yapabilirim duruma göre. Yani e, biliyorsunuz ayağımda da biraz problem var. Çok bilgisayar başında durmamam gerekiyor. Ama bu seriyi de artık çekmemiz gerekiyor. Çünkü bayağı oldu, bu seriyi de tamamlayamadık. Şöyle hemen e, iki tarafta da aynı anda yemeğimizi basalım abi. Toplamaya başlayalım. Zaten şöyle yapacağız. E, videonun sonunda gene saatlik kazancımıza bakacağız. Toplama aletlerimizi göstereceğiz. Üzerimizde ne kadar materyal yapmışız vesaire. Sizlere bunların bilgisini aktarmaya çalışacağım. Gayet güzel olacak abi. Çünkü şu anda hatlarda sakin. Şu anda oyun içerisinde çok fazla da oyuncu yok. Ee, gördüğüm kadarıyla. Çünkü biraz analizini falan yaptım. Böyle slotlara baktım. Slotlarda çok aman aman bir boşluğu yok abi. Güzel bir şekilde materyalimizi kasalım. Ne kadar kazanç elde edeceğiz hep beraber görelim abi. Bunları sizlere göstermemdeki amaç, sizler burada slotlarda toplayıcılık yaparken işte saatte e, ne kadar kasabilirsiniz, işte e, sakin saatlerde ne kadar materyal elde edebilirsiniz, G M üç ve G M sıfır karakterlerin e, nelere erişim sağlayabileceğini görmenizi istiyorum. Zaten Skinning'de toplama aletinin çok artısının yüksek olmasında çok fazla bir e, dezavantajı da yok işin gerçeği. Ben G M üç karakterle artı yedi toplama aletiyle de toplama yapıp denemeler yaptım dostlar. Maalesef ki öyle çok aman aman muhteşem yüksek adetlere ulaşamadık. Çok hızlı topladığı zaman da bu sefer meyatı çok fazla veriyor. Yani bir dengesi yok. Ama bu tabi G M üç karakteri için geçerli. G M sıfır için geçerli değil. G M sıfır karakteri tabi biraz da olsa şey yapıyor, e, etkiliyor. Ama biz G M üç olarak bundan öyle aman aman çok büyük yararlanamıyoruz dostlar. Şöyle hemen toplamaya devam edelim abi. <clears throat> Şu tarafa doğru sarrafımızı da yürütelim. Güzel bir şekilde materyalimizi toplayalım. Şu an birisi galiba toplamış. Çünkü e, buralara kadar boş değildi. Herhalde o topladıktan sonra belirli başlı yerlerde yine materyaller çıkmaya başladı. Ne görürsek toplayacağız abi. Biz daha öncesinde Wolf falan toplamıştık. E, Wolf'leri de aynı şekilde Zebraları da burada e, Lunaskar Kingdom'da olsun. Ondan sonra Dorion haritasında olsun. E, zebraları falan bayağı e, güzel toplamıştık. Stok yapmıştık.
Satılmasını beklemiştim işte. Satıldıktan sonra dedim ben bunları toplarım ederim. Onda sağ olsun bir arkadaşa, e, arkadaşın arkadaşına ihtiyacı varmış. O vasıtayla işte zebraları yirmi K'dan, wolf'leri de yirmi beş K'dan sayıp e, o şekilde verdik. Elimizde zaten hani bine, bine yakın bir adet vardı. dokuz yüzlerde falan da wolf. Aynı şekilde zebra da öyle. Ben böyle bazen denemeler yapıyorum. Topluyorum işte, e, video içeriği olsun. E, normal bir şekilde video içeriği olmasa bile harita üzerinde normal bir şekilde topluyoruz abi. Diyorum ki yani satılırsa toplamaya devam edeceğim. Satılmazsa toplamayacağım dostlar. Çünkü çok da bir esprisi de kalmıyor işin gerçeği. Bu sefer o materyali topluyorsun. Onu elinden satmak için, çıkarmak için bayağı zaman harcıyorsun. E bu zaman da abi öyle kısa bir zaman olmuyor. Yeri geliyor aylarca bekliyoruz. Yani aylarca pazara boş boş onu atmaktansa daha farklı şeyler e, üretip atmak çok çok daha mantıklı geliyor bana. Bilmiyorum bana katılır mısınız ama hemen şu tarafa doğru bir devam edelim abi. Roach'un. Ne oldu kızım? Sen de mi toplayacaksın? <laughs> O da deli toplamak istiyor beyler. <laughs> Hemen şöyle bir geçelim abi. Şu tarafa doğru devam edelim. Evet, burada muhtemelen aynen bu arkadaş skinny kasmış. Buraya kadar skinnikleri toplamış. Ya tersten döndü ya e, benim başladığım yönden toplamaya başlamış. Nereden anlıyorsunuz dersen orada o adamı toplayıcı olduğunu biliyorum. E, orada zaten başka herhangi bir, bir e, materyalde çıkmıyor işin gerçeği. Gerçek boyutu. Hemen şöyle bir döndürelim. Tık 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 tık. Sarrafın olduğu taraflar da biraz e, boş gibi. Ama tabii şimdi iki saat boyunca toplayacağımız için çok önemli değil. Biz şimdi buraya toplayana kadar, ormanı çekene kadar, ondan sonra diğer yerler vesaire derken öyle bir kişinin olması bizi çok fazla etkilemez, birkaç kişinin. Biz gene toplayacağımızı toplarız abi. Saatte normal şartlarda harita boş olduğunda e, dolu dolu topladığımızda abi e, Bolo'nun e, Tiger'ı yüz altmış adeti, yüz elli adeti, yüz altmış adetleri çok rahat görebilmesi gerekiyor. E, hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Bu arada kesinlikle yüz yirminin üzerine çıkması gerekiyor. Leoparları falan çok e, şey olarak görmüyorum abi. E, ne derler o? Onların saatlik işte şu kadar çıkması, bu kadar çıkması çok e, şey değil. E, önemli değil. Çünkü önemli olan bize burada abi Bear, Tiger ve Boar abi. Elephant da önemli ama bizim Elephant'a ihtiyacımız kalmadı. Ben şimdi Elephant'ı gördüğüm zaman topladığımda vesaire bankada onlara e, stok yapıyorum abi. Onu yeni level'lar geldiğinde e, kullanacağım. En azından yeni level'lar geldiğinde benim işime yarayacak. Öyle söyleyeyim sizlere. Zaten öyle muazzam adetler, Ditvale harici muazzam adet toplayamazsın yani burada. E, Haddar haritasında. Her günlük yüz tane, yüz adet deriye anca e, erişim sağlayabilirsin. Onun B R'dan da çok çok e, şeyi düşük. B R'da saatlik otuz ile elli adet arasında çıkması gerekiyor. E, full skinning döndüğünde.
Yani en azından e, elli altmış, bazen tabii değişkenlik de gösterebiliyor. Bu, bu durum her zaman e, aynı olmuyor. Değişkenlik gösterebilir. yetmiş adeti de görür, altmış adeti de görür. O da slotun e, çıkma durumuna bağlı tamamen. Yani bizim şansımıza bağlı, öyle söyleyeyim sizlere. Bu haritalar hakkında da yeni başlayan arkadaşlar, beni yeni keşfeden arkadaşlara da bilgisini ve e, aktarımını sağlayayım. E, şu anda e, sitedeki yazan saatler vesaire e, gerçeği yansıtmamakta materyallerin çıkışları. Artık bu materyalleri önceden mesela şimdi ben burada topluyordum ya, on dakika sonra veya yirmi dakika sonra burada Tiger ve Boar çıkma olasılığı vardı. Artık bu şekilde değil. Harita üzerine rastgele respawn oluyorlar dostlar. Rastgele respawn olduğundan dolayı da e, maalesef e, yani neyin nerede çıkacağını kestiremezsiniz. İşte şurada çıkacak mantığıyla gelip beklemeyin boşu boşuna materyallerin başlarında. Çünkü bu size ciddi anlamda zaman kaybettirir. Ben de sizlere bunları ufak tefek e, şey yapmak istiyorum. E, öğretmek istiyorum, anlatmak istiyorum. En azından bilginiz olsun. Belki oyunu akıcı bir şekilde oynayan arkadaş bile şu an için belki de bunları bilmiyordur abi. En azından buradan da bunun bilgisini vermeye çalışalım. Evet dostlar, şöyle bir saati tamamlarken tekrardan videoya gireceğim. Sizlere adet vereceğim. Ondan sonra finalde artık kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet dostlar, şöyle dolu dolu bir saati tamamladık. Üzerimde şu anda yüz üç adet boğar var. yüz elli sekiz adet meyat var. yüz otuz beş adet tiger e, derimiz var. yirmi adet wolf, otuz sekiz adet bear. Aynı şekilde on adet elephant, e, yirmi adet de leoparımız var. Şimdi sarrafa geçelim abi. Sarrafta neler yapmışız? yüz yirmi iki adet Tiger Hide. E, ondan sonra yüz elli yedi, elli yedi adet meyat, doksan bir adet boğar, otuz dört adet bear, e, kırk adet leopar, beş adet elephant ve yirmi adet de wolf derimiz var. Abi bir saati tamamladık. Şimdi geçelim ikinci saate. İkinci saatte bakalım neler yapacağız abi. Ne kadar malzeme e, biriktirebileceğiz. Şu an e, slot biraz böyle e, şeydi. Çok dolu dolu aman aman muazzam değildi abi. Gene biraz da olsa iyi toparladığımızı düşünüyorum. Artık finalde görüşürüz diyorum dostlar. Evet gençler, kayda başladık abi. Şu anda gerçekten gene tatmin edici rakamlar ortada abi. Ee, özellikle <clears throat> hem kendi hesabım için hem de aynı zamanda sarraf için. Şimdi burada adetleri görüyorsunuz. Ben sizlere bir yandan da burada şeyleri okuyacağım dostlar. Şunu da şöyle alayım abi, kameraya bir yere denk gelmesin.
Şimdi BOLOTR'nin ben burada kazançlarını e, gösterdim abi. Kaç adetten ne kadar var. Yani tabii buradaki bazı rakamlar e, benim normal şartlarda e, koymayacağım rakamlar ama şu anda pazarda uzun zamandır Tiger'lar e, bu fiyatta gidiyor abi. Hemen şöyle bir buharlarımızı açalım. Şunu da şuraya şöyle çekelim. Kameraya denk düşmesin. Şimdi on dokuz K'lar. Buraları çok baz almıyoruz zaten dostlar. yirmi altı işte e, dokuz yüz doksan dokuz. Ben direkt bunu yirmi beş K bandından baz aldım. Aynı şekilde Tiger hepsini göstermeyeceğim. Sadece e, anlayın diye gösteriyorum. yirmi yedi ile yirmi üç abi. Direkt yirmi beş olarak yazdım. Normalde ben buna otuz otuz beşten aşağı yazmam ama çok uzun zamandır bu fiyatlar e, bu şekilde. <clears throat> seksen dokuz K, altmış dört K ve ben de aynı zamanda buraya e, direkt ortalama olarak seksen beş K yazdım dostlar. Şimdi şunu şöyle kapatalım abi. BOLOTR'nin toplam kazancı otuz bir M dört yüz otuz iki beş yüz. Saatlik kazancı da on beş M yedi yüz on altı iki yüz elli. Hemen sarrafın saatlik ve toplam kazancına gelelim. Toplam kazanç yirmi üç M yüz otuz coins. Aynı zamanda saatlik kazancı da buranın on bir M beş yüz altmış beş K. Şimdi burada güzel bir şekilde topladık. Hatta şöyle söyleyeyim. Normalde daha fazlası da olurdu adet olarak baktığınızda. Ama haritada çok fazla böyle e, ayrı gayrı böyle bir onu toplayan, bir onu toplayan, bir onu toplayan bir kesim olduğundan dolayı. Hani onlar zaten o şekilde saatte on M kasmaya çalışmasalar ben burada saatte e, on altı on yedi çok rahat görüyorum. Geçerdim de hatta. Çok rahat geçerdim. E, slot çünkü çok iyi, dolu dolu e, olsaydı muazzam şeylere yaklaşırdık abi. E, G B'lere yaklaşırdık. Bence iki saat için bile Haddar haritasının kazancı bence gayet güzel. Şimdi tercih sizlere bakıyorum. E, Haddar haritası Skinning'de şu anda kazancı gerçekten muazzam. Çünkü bakın burada aslında buraların yüksek olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Burada yaklaşık olarak altı çeşit derinin olması. altı çeşit birden deri çıkıyor dostlar. E, aynı zamanda Mehat'tan da bir kazanç elde ediyorsunuz. Şimdi altı çeşit olduğu senaryoda çeşitlilik arttığı için kazanç da otomatikman artıyor. Çünkü tek e, bir toplayıcılık yapmaya çalışıyorsunuz. Tek bir şeyler toplamaya çalışıyorsunuz. Ben e, burada hem topladığım materyal açısından hem de aynı zamanda buradaki saatlik kazançlara göre e, bakıyorum. Daha doğrusu sizler aslında e, işte merak ediyorsunuz saatlik ne kadar kazandı, ne kadar etti vesaire diye. Ben normal şartlarda hep e, aklımda burada hep adet olarak tutarım. Şimdi derim ki mesela saatlik işte yüz altmışı geçsin, yüz elli yüz altmışı geçsin Tiger adetim. İşte Boğar aynı şekilde yüzün üstüne çıksın gibi gibi. Bear işte saatte otuz ile elli altmış arasında çıksın gibi. Hani normal şartlarda burada biraz Bear'ın adetleri de düşük. Normal şartlarda bu Bear'ın e, aşağı yukarı bir yüzü geçmesi lazımdı. Ya burası için de en kötü ihtimal diyorum ki hani bu da seksenin üzerine falan çıkması lazımdı.
Tabi bu meyat atma olasılıkları oranlarıyla vesaire bunlarla da ilgili böyle bir değişiklik gösterebiliyor. Gene meyatı çok aldık. Meyatı epeyce to- toparladık. Delilerden de çok güzel kazançlar elde ettik. Bence kazancı mükemmel dostlar. Kesinlikle ve kesinlikle kazanç anlamında abi. Haddar haritasında Skinning ve Lunaskar Kingdom'ı tek geçerim. Gerçekten tek geçerim. Ee, umarım sizlere böyle yararlı videolar çekiyorum. Sizlerin işlerine yarıyordur. Yani ben elimden geldiği kadar sizlere güzel şeyler aktarmaya, güzel bilgiler aktarmaya çalışıyorum ki bazı yerlerde eksik kaldığınız noktaları e, benimle birlikte çektiğim videolarla beraber tamamlayın istiyorum. Şimdi burada B R'ın normal şartlarda e, aşağı yukarı zaten çok uzun zamandır e, bütün bizim buradaki G M dörde kasan arkadaşların çoğunluğu B R'a ihtiyacı var ve hiç durmaksızın sürekli B R çekiyorlar. Şimdi B R'ları çektikleri senaryoda abi onun fiyatı kolay kolay çok uzun zamandır düşmüyor. Bir geçen haftalarda bir altmış beş, altmış sekiz, yetmiş K bantlarındaydı. Şimdi gene çekmeye devam ediyorlar. E, çektiklerinden dolayı da çok uzun bir süre gene o fiyatlar çok aşağılara ineceğini düşünmüyorum. Güzel bir kazanç elde ettik dostlarım. Benim sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Kesinlikle yorumlar kısmında buluşalım. Sizler buradaki saatlik kazançlar için ne diyorsunuz? Yani sarrafın e, Dorion'a göre baktığınızda bir tık e, oranı şey yaptı. E, ama o oradaki kastığımız saat uzun bir saatti. Buradaki kastığımız saat kısa bir saat. Tabii belki burada e, sarrafın uzun saatlerde artık slotu tamamen elime aldığımda burada bunların kazancını daha da artacağını eminim. Çünkü e, haritada neyin nerede ne kadar ne çok çıktığını sürekli uzun saatler toplayıcılık yaptığım için biliyorum dostlarım. Dostlar kendinize lütfen çok iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Bildiğiniz üzere abone olmak, videoyu beğenmek, yorum yapmak tamamen ve tamamen ücretsiz. Abi gelin bir ufak da olsa bir yorum yapın, bir destek olun bana. Ee, ben de burada sizler için böyle içerik üretmeye devam ediyorum. Daha da fazla hırslanayım, daha da güzel şeyler yapmaya çalışayım. Daha farklı yollar arayayım sizler için. Daha güzel e, ne derler o? Kazançlarınızı daha da yükseltebilecek noktalar bulmaya çalışayım dostlar. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle ne diyoruz? BOLOTR ile kalıyoruz dostlar. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.